Efendim, şehrin nabzı sektörlerin önemli isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. İstanbul Sancaktepe'de Hanedan İskele firmasındayız. Firma sahibi Ramazan Bey bizleri karşılıyor. Önce kendilerini tanıyacağız, sonrasında vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Ramazan Tombul, Hanedan İskele'nin sahibiyim.
Peki kuruluş ve gelişim hikayeniz nedir, sektöre yıllarınızı veren biri olarak neler söylersiniz?
Şöyle, inşaat işinde yıllardır varım. Hem üretimde olsun, müteahhitlikte olsun hepsinde varım. 2019 yılında iskele işine girmeye başladım. Artık inşaattan uzaklaşıp üretim aşamasına girmeye başladım. Daha önce de bununla ilgili çalışmalarım da vardı zaten. 2019 yılında Bismillah deyip başladık.
Şimdi anladığım kadarıyla inşaat yapabilecek bütün malzemeler sizde mevcut. İskelenin yanı sıra diğer malzemeler de var. Peki diğer ürün gruplarınız nelerdir? Neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Kısaca şöyle söyleyeyim ben size. İnşaatla alakalı üst yapı, yani üst yapı dediğimde bu bina olur, fabrika olur, köprüler olur, yollar olur. Yani aklınızın alabileceği yapımla, inşaatla alakalı bütün her şeyin malzemelerini biz veriyoruz. Bunun içinde iskele de olur, sarf malzemeler olur, ahşap grupları olur, plastik gruplar olur. Yani yapabilecek bütün malzemeleri tedarik ediyoruz.
Peki ikinci el satışlarınız ve aynı zamanda kiralama yöntemiyle mi müşterilere ulaşıyorsunuz? Bu süreç nasıl işliyor?
Yani yıllar içerisinde bu sektörde olduğum için ve üretim, asıl amacımız üretim olduğu için biz önce malzemeyi üretiyoruz. Müşterilerimize satıyoruz ve müşterilerimiz belli vakitten sonra ya malzemeyi yenilemek istiyorlar. Çünkü kullanılmış malzemeyle devam etmek istemiyorlar. Veyahut müşteri artık ya inşaattan çekilmiş oluyor ya elinde başka iş olmamış oluyor. Depolama sorunları oluyor. Bununla alakalı bizim yeni sattığımız malzemeleri tekrardan biz ikinci el olarak geri alıyoruz. İkinci el malzemeleri de tekrardan kontrol edildikten sonra hatasız olan malzemeleri tekrardan kullanılmış olarak satıyoruz. Aynı zamanda dediğimiz gibi kiralamamız da vardır.
Evet, şimdi inşaat malzemelerine baktığımız zaman kesinlikle kalite istiyor. Riskli bir iş çünkü.
Tabii ki.
Dolayısıyla siz bu ürünleri kiraladıktan sonra ya da üretip üreticiye ulaştırdıktan sonra herhangi bir problem çıktığında nasıl müdahale ediyorsunuz? Var mı müdahaleniz?
Şimdi çalışma prensibimiz şöyle. Biz işin başında giriyoruz. Yani işi yapan bir firma var ve biz o firmaya partner firma olarak giriyoruz. Hani malzemeyi sattık artık bizden çıktı öyle bir şeyimiz yok. Politikamız yok.
Evet.
Sattığımız müşteriyle beraber işin başından sonuna kadar beraberiz.
Ve bu şekilde müşteriye destek devam ediyor.
Kısaca anlatayım. Tabii durmadan devam ediyor. Malzemeyi sattıktan sonra belki 3 yıl sonra bile devam edebiliyor.
Evet, şimdi inşaat sektörü kapsamı oldukça geniş ve bütün malzemelerin tedarik edildiği tek bir firma olmak da kolay değildir.
Tabii ki.
Peki hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Yani şu an Türkiye'nin 7 bölgesine de hizmet veriyoruz. Hem malzeme göndermek açısından hem de orada teknik ekip elemanlarımız da var. İstedikleri an, istedikleri dakika süpervizörlerimiz oraya gidiyorlar. Müşterimizin ekibiyle beraber o işin devam ettiriyorlar.
Ekip demişken ben de şunu sormak istiyorum. Böyle teknik işlerde ekip en önemli konu, onlar olmazsa olmaz.
Tabii ki.
Peki ekibinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bu iki tane ana yerimiz var. Bir tanesi Gebze'de üretim yerimiz, fabrikamız. Bir tanesi Sancaktepe'de depolama alanımız. Aynı zamanda kullanılmış malzemeleri tuttuğumuz yer. Şimdi ekibimize geldiğimiz vakit sadece fabrikada çalışan şu an 60 tane personelimiz var. Sancaktepe'deki yerimizde zaten 15 kişi var. Aynı zamanda da pazarlama grubu var ve ekstradan teknik heyet dediğimiz teknik ekip var. Yani teknik ekip dediğimizde bunlar da mühendislerden oluşan ekipler. Herhangi bir sıkıntı olduğu vakit bu malzemenin kalibrasyonu olur, statik hesapları olur ya da bir proje hazırlanmıştır, kurulum projesi çizilmiştir ama işte montajcısı yerinde projeye uymamıştır. Statiği şaşmıştır. Burada hemen müdahale edebilmesi için teknik ekiplerimiz de durmadan sahada gezmektedir.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda Ramazan Bey'e bir kez daha teşekkür edelim ve programımız kaldığı yerden devam ediyor.